<coughs> Evet. Bugün tabi bazı insanlar ne yapıyorlar? Güzel ahlak sahibi gibi görünüyorlar. Ancak bunu niye yapıyorlar? Riyadan dolayı yapıyorlar veya işte karşıdan bir menfaat gelecek diye yapıyorlar. Halbuki ne yapmak lazım? Allah için yapmak lazım yapılan işi. Nereden anlıyoruz bunu? Burada buna yardım yapıyor. Bu tarafta zor durumda bir kardeşi var. Ona yardım etmiyor. Değil mi? Yani buraya yapıyor, buraya yapmıyor. Demek ki bu yaptığını bir menfaat karşılığı yapmaya çalışıyor demektir. Allah bizleri muhafaza etsin inşallah. Evet. Bir de şu var değil mi? Yani insanlar kafirlerdeki bazı ahlakı böyle güzel görüp Müslümanların ahlakını kötülüyorlar. Değil mi işte? Ya işte Yahudiler böyle dürüst esnaflıkları. İşte ne bileyim Müslüman şöyle oluyor böyle oluyor. Kardeşim bu insanlar bu işi dünyalık için yapıyorlar. Ancak 1400 sene önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu güzel ahlakı zaten sana getirmiş. Yani sen gavurun ahlakını bakıp methedeceğine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakına bak, onun gibi olmaya çalış. Ama tabii şeytan sağ gösterip sol vurabiliyor bazen. Yani ne yapmak lazım? Efendimizin ahlakına bürünmeye çalışmak lazım. Yoksa işte kafirin ahlakını methediyor. Yani o ahlak zaten Efendimizin getirdiği güzel ahlaktır. Bizim öyle olmamız gerekiyor aslında da. İşte işlerin rengi değişmiş. Bir de bu güzel ahlak ne zaman ortaya çıkar? Ne zaman ortaya çıkar ve derecesi belli olur? Şiddet zamanında, sıkıntı zamanında, değil mi? Tartışırken, <coughs> birileriyle husumet, kavga esnasında ne yapar? Güzel ahlak işte o zaman ortaya çıkmış olur. Yoksa evet herkes halim selim, canım cicinken, değil mi? Herkes güzel ahlaklı. Şimdi bana Mehmet karışmıyor. Niye kötü davranayım ki? Güzel ahlaklıyım işte. Ama burada Emrah bana kötü davranıyor. Ben de ne yapıyorum? Ben de ona kötü davranıyorum. İşte o anda belli olur güzel ahlak sahibi olmak. O yüzden Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Leyse şedidu bis-sur'ati. Asıl kuvvetli olan diyor, güreşte insanları yenen değildir. Ve inneme şedidu lezî yemliku nefsehu inde şiddetil gadab. Asıl kuvvetli pehlivan odur ki insanlar onu öfkelendirdiği zaman, yani kızdığı zaman öfkesine sahip olabilen, kendisini tutabilen kimsedir. Değil mi? Öfkelenmek hakikaten güzel ahlakı bozuyor. Nasıl Nasıl sirke balı bozuyor, aynen öfkelenmek de güzel ahlakın baş düşmanıdır. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a <coughs> bir sahabi geldi. Dedi ki "Evsini ya Resulallah. Ya Resulallah, bana bir nasihatte bulun" dedi. Efendimiz ona ne buyurdu? La tagdab. Kızma dedi. O sahabi defalarca Efendimiz'den nasihat istedi. Efendimiz de o defalarca nasihat istediğinde Efendimiz ona la tagdab. Kızma, kızma, kızma. Her sorusuna kızma cevabını verdi. Yani kızmamayı becerebilirsek güzel ahlak yolunda hakikaten ilerleriz Allah'ın izniyle.